Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirin. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir geçiriyorsunuzdur diye umuyorum. Bugün başlığında gördüğünüz gibi sizlere 5 yaşındaki en tatlı, gerçekten ben böyle bir tatlılık görmedim. Ve inanılmaz iyi oynadığı için de pro yazmayı düşündüm başta. Zaten oynayınca göreceksiniz. Hani çok inanılmaz oynuyor ya. 5 yaşında bir insan nasıl böyle oynayabilir bilmiyorum. Takipçimle vs attık, bana meydan okudu. Gerçekten benimle çok vs atmak istiyordu. Videoma ben de konuk aldım. Bakalım nasıl bir oynanış olmuş. Oynanış ne? VS pardon. Nasıl bir VS olmuş? Bayağı keyif alacağınızı düşünüyorum. Bu arada videoyu izlemeden kesinlikle yorum yapmayın. Gerçekten çok tatlı. Zaten sesini duyunca 5 yaşında olduğunu anlayacaksınızdır. Bunu kanıtlamama ihtiyaç duymadım. Bu arada eğer shop'tan bir şey almayı düşünüyorsanız gençler, wsoldier kodunu kullanarak bana inanılmaz yüksek bir şekilde maddi ve manevi destek olabilirsiniz. Şimdi hepinize çok teşekkür ederim. Ayrıca 13.500 box çekilişi devam ediyor. Açıklama kısmında linki mevcut. Oradan yapılan, yani Berkay Sas kanalına abone olup Instagram'dan takip ederek çekilişe katılabilirsiniz. Hadi bakalım kesinlikle videoya geçelim. Evet gençler, şöyle Yiğit Ali ile geldik. Kendisi 5 yaşında, 6'ya girecekmiş sanırım. Ve bu arada Yiğit Ali gerçekten inanılmaz iyi oynuyor. Göreceksiniz. Yani yaşına göre nasıl böyle oluyor hani anlamadım gerçekten. Yiğit Ali, öncelikle hoş geldin. Kabul et, yani video şeyini kabul ettiğin için gerçekten teşekkür ederim sana.
Hoş buldum abi.
Nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor hayatın Yiğit Ali?
İyiyim abi. Sabah akşam bilgisayar oynuyorum.
Bu arada gençler, Yiğit Ali inanılmaz tatlı. Gerçekten zaten tepkilerini görünce falan inanılmaz göreceksiniz. Bu arada Yiğit Ali, sana bir şey soracağım. Şimdi bu videoya sen kaç like istiyorsun? Kaç istiyorsan bu sefer sen söyle. Biliyorsun bizim öyle bir şeyimiz var.
Abi 4.500 like.
Kaç bin like?
4.500.
4.500 like mi istiyorsun bu videoya?
Evet.
Tamam. Gençler dediğim gibi Yiğit Ali 4.500 like istiyormuş. Bakalım gelirse bu arada seninle beraber duo atacağız. Kabul müsün? İster misin duo atmak benimle?
İsterim abi.
Tamam, hadi bakalım başlayalım şöyle. Bu arada gerçekten inanılmaz oynuyor gençler yaşına göre. Göreceksiniz zaten. Yiğit Ali, beni ne zamandır takip ediyorsun? Baksanız oğlum.
Abi yani şu anda 6 yaşıma giriyorum.
He.
3 aydır falan takip ediyorum.
Daha yenisin yani. Fazla da şey değilsin yani.
Evet.
Bu arada sen oğlum sensin falan kaç senin Yiğit Ali? Baksanıza gençler.
Abi Mongraal'ın sayesinde zaten.
Mongar'ın sensi yavaş değil mi senin için? Senin ellerin parmakların nasıldır oğlum? Kolların. <laughs> Hey, senin gülüşünü yerim ya.
<laughs>
Gençler bu arada oha gülüşünü yerim diyorum, sen benim <laughs> hayatımı yok ediyorsun. Bu nasıl bir şey Yiğit Ali? Gençler bu arada dediğim gibi hoşuna gidenler yani inanılmaz tatlı, zaten göreceksiniz. Ben böyle bir tatlı oyuncu görmedim ya Yiğit Ali. Nasıl bu kadar tatlısın? Yani bir şey kullanıyor musun? Şerbet falan kullanıyor musun? Sabahtan.
Yok. <laughs> Yok abi.
Kullanmıyor musun?
Hayır.
Oğlum harbi çok tatlısın ya. Ama sen baya böyle beni elimi ayağımı falan şaşırttırıyorsun yani sen şu an. Maşallah Yiğit Ali. Aa,
Yes! İşte bu.
İlk eli aldın Yiğit Ali.
<laughs>
1'de 0 yaptın şu an. Oğlum göremedim bile seni. Küçüksün müçüksün ama Hızır gibisin maşallah, yetişiyorsun yani her tarafa.
Sağ ol abi.
Biraz kendinden bahset. Gün nasıl geçiyor? Fortnite oynuyorum dedin. Başka hiçbir şey oynamıyor musun?
Fortnite oynuyorum abi. Bazen CSGO oynuyorum.
Hı hı.
Discord'da takılıyorum. Böyle geçiyor.
Allah dur bir dakika. Geliyorum. <laughs> Yanlışlıkla aşağı düştüm. Hemen geldim. Günün böyle geçiyor demek. Fortnite ne zaman oynamaya başladın peki?
Abi şu an 6 yaşıma giriyorum demiştim ya.
He.
İşte yine 4 aydır falan oynuyorum.
4 aydır. Ama sen 4 aya göre çok iyi oynuyorsun. Baksanıza gençler, bayağı iyi oynuyor ya.
<laughs>
Aim'i falan da iyi bu arada ha. Az önce pompada kaç vurdun bana Yiğit Ali?
Abi az önce pompalıyı 110 vurdum.
Ailen peki biliyor mu Fortnite'ı böyle oynadığını, sevdiğini?
Evet.
Onlar ne diyorlar bu duruma? Aa, oğlumuz mutlu falan diyorlar mı?
Evet diyorlar.
Yani Fortnite'tan gayet mutlusun yani. Oyunu seviyorsun şu an, öyle mi?
Hı hı. Evet çok mutluyum.
Baksanıza gençler, hayı alamıyorum Yiğit Ali'den ya. Yiğit Ali bayağı geliştirmişsin kendini. Biz bir ara daha evvel de mesaj atmıştık gençler. Maşallah, sen videoya mı sakladın kendini, ne yaptın? Sabah şerbetinde yoksa iyi build fight atmakta mı var Yiğit Ali?
Bilmiyorum abi. <laughs>
Bu arada gençler arada utanıyor, kusura bakmayın değil mi? Utanıyor mu Yiğit Ali? Delikanlı gibi söyle.
Evet abi. Arada üzülüyorum biraz.
Ne yapıyorsun bir daha söyle?
Utanıyorum biraz. <laughs>
Utanıyormuş gençler biraz bu arada. Aa, Maxa'ya geldik, gel aşağı gidelim. Ya olmasın. Yiğit Ali çok vurdum. Aa Yiğit Ali. Aa.
Yes.
Ne oldu Yiğit Ali, niye öyle oldu?
O da bot gibi oynadım abi ya.
Bot gibi mi? Yok be oğlum. Vallahi bak orada şansa vurdum gerçekten. Yani bir şey diyeceğim. Peki hani nasıl bu kadar iyi oynamaya başladın? Ne zamandır iyi oynuyorsun bu kadar? Gerçekten iyi oynuyorsun bu arada. Hani seni mutlu etmek için söylemiyorum.
Ya bir hafta falan oldu oynamaya.
Bir haftadır mı iyi oynuyorsun? Karantinada olduğundan beri o zaman.
Evet.
Okulu bıraktın. Yani anaokuluna mı gidiyorsun artık? Nereye gidiyor bilmiyorum 5 yaşında. Onu bıraktığından beri artık nereye gidiyorsan o zamandan beri çok mu oynamaya başladın?
Evet abi. Evet abi bayağı oynamaya başladım.
Sana bu arada karantina geldi biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum abi.
Artık ailen...
Koronavirüsünde dışarıya çıkmayın ve ellerinizi bol bol yıkayın.
Heh. Aynen. Geliyorum, bekleyin de. Ailen sabahları seni ekmek almaya gönderiyor muydu peki?
Yok.
<laughs> Göndermiyorlar mı?
Genelde babam gidiyor ve 200. Evet. <laughs>
Yiğit Ali, ben sana bak güzel güzel yaklaşıyorum. Sana tatlı tatlı diyorum. Sen bana hiç acımıyorsun ama. He?
Abi burası Fortnite.
Ne yaptın?
Burası Fortnite. Hiç kimseye güvenmiyorum.
Allah Allah. Baksana oğlum ne yaptın? Double zemin şeyi attın bana. Yiğit Ali ne yapıyorsun? Ben hani gerçekten sana yemin ederim bu yaşlarda bu kadar iyi oynayan bir oyuncu görmedim Yiğit Ali. Sana çok ciddi söylüyorum. Peki Fortnite'da en sevdiğin kıyafet hangisi? Sevdiğin bir kostüm var mı? Bunu mu seviyorsun en çok?
Evet en çok bunu seviyorum abi.
Hadi bakalım alabilecek misin orayı? Hadi bakalım. Oha oldun lan. Ama Yiğit Ali biliyorsun ki. Hop. <laughs>
Aa, olamaz.
2-2 oldu. Peki bir şey diyeceğim.
Evet.
Benimle vs atmak istiyor muydun videoda falan?
Evet istiyorum abi.
Neden? Beni seviyor musun?
Seviyorum abi. Seni çok seviyorum.
Ne kadar seviyorsun beni?
Bayağı bir çok seviyorum yani.
<laughs> Kıyamam sana ya.
Her videona like atıyorum abi.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Like. Bütün en geçmiş videolarına falan da girdim.
Bütün videolarıma like atıyorsun ha?
Böyle.
Bu arada güzel vurdum orada seni. Peki en sevdiğin videom neydi? Hani en severek izlediğin videolar hangisi oluyor genelde?
Abi ağzına marshmallow sokmuştun. O çok komikti.
<laughs>
<laughs>
Ki sevdin yani o videoyu.
Evet.
Aşağı mı düştün?
Evet geliyorum abi.
Yo ben geliyorum, ben geliyorum. Box yap. Demek Marshall videosunu sevdin ha? Babamla olan videoları seviyor musun? Arkanı kapatmamışsın bu arada. Aa çıktım bile oğlum.
Babamla videosunu çok seviyorum abi senin.
Ha. Gençler harbiden inanılmaz hızlı bir oyuncuyla oynuyoruz ya. Editlerin falan da iyi Yiğit Ali, sen ne kadar çalışıyorsun mesela günde? Hani bu kadar şey yapmak için, oynamak için.
Abi neredeyse 24 saat oynuyorum Fortnite öyle diyeyim.
Hiç uyumuyorsun yani.
Aynen.
Genelde kaçta yatıyorsun peki?
Saat 3'te yatıyorum genelde gece.
Allah Allah. Yiğit Ali aşağı düştüm ben. Baksayım baksayım. 3'te yatıyorsun demek. Sevdiğin bir çizgi film falan var mı peki, öyle izledin?
Abi Cartoon Network'te Gumball diye bir çizgi film var.
Oğlum onu biz de izliyorduk. O hala devam ediyor mu ya?
Onu seviyorum. Evet.
Allah Allah sen. Oo Yiğit Ali sen bana hiç acımıyorsun ya.
Uy.
<laughs> Niye böyle oldu Yiğit Ali?
Bilmiyorum abi. <laughs>
Gençler bu arada dediğim gibi Yiğit Ali ile daha fazla hani böyle bu tarz içerik isterseniz Yiğit Ali ne yapacaklardı bu videoya?
Like atsınlar.
Ben abi sürekli aşağı düşüyorum ya. Yiğit Ali çok kötüyüm biliyor musun şu an? İnanılmaz kötü oynuyorum yani.
Yok abi. Sen benden daha iyi oynuyorsun.
Bir de seninle oynarken hani şimdi 5 yaşındasın ya.
Evet.
Böyle bir heyecanlandım gerçekten bak, ciddi söylüyorum sana. Bak hiçbir şey atamıyorum şu an. Bak gene atamadım. Çünkü server laglı, fark ettin mi onu?
Yok abi ben de laglı değilim.
Oy. Az kalsın gidiyorduk gene. Oğlum son anda gittik gene.
Uy!
Yiğit. Yiğit Ali ne yaptın?
132! İşte bu.
3-2 3-2 oldu Yiğit Ali. 3-2 yaptın şu an. Farkındasın değil mi? 5 yapan kazanıyor bu arada.
Evet abi farkındayım şu anda. Ama yani sen de çevirebilirsin.
He. Bakayım çevirecek miyim? Aa, hızlı oldu bu, hızlı oldu.
Evet.
3-3 oldu. Ama bak bu da şansıydı fark ettiysen. İçine girdi çünkü bu build'in. Hızlısın bir daha, hiç bekleme falan da yok Yiğit Ali. Bak gene 90 atamadım ya. Bu arada Yiğit Ali altını kırınca çok sinirleniyor gençler. O yüzden ne yapacağız? Altını kıracaktık ama kıramadım.
Yiğit Ali hareketlerin maşallah var ya. Hayır.
Abi olamaz.
Aa. Aa. Yiğit Ali durdu, Yiğit Ali. Dur ben şurada abi biraz. Önce sağlık Yiğit Ali, biliyorsun. Ellerini yıkıyor musun gerçekten her zaman? Hey.
Evet yıkıyorum abi.
Mesela tuvalete girdin. Ellerini yıkadın mı? Bugün en son tuvalete girdin, ellerini yıkadın mı?
Evet. Tuvalete girip ellerini yıkamayan yani
Heh.
kötü olur yani. <laughs> Ben
Küfür etmiyorsun değil mi sen hiç Yiğit Ali?
Hayır hayır.
Doğru söyle.
Ya doğru söylüyorum abi. Küfür etmiyorum ben.
Vay adamsın. Peki mesela diyelim böyle ailenden harçlık aldın. Ailenden harçlık alıyorsun değil mi arada?
Hı hı, alıyorum.
Shop'ta kimin kodunu kullanıyorsun? Delikanlı gibi söyle. Hani benimkini kullanmıyor olabilirsin.
W Soldier abi.
Ciddi mi diyorsun?
Seni kullanıyorum. Evet.
Oğlum sen hiç acımıyorsun harbi bana ya Yiğit Ali. Ben de hiç edit bir şey yapamıyorum şu an. Hiçbir şey açamıyorum. Aa! Yiğit Ali. Önce mini. Önce sağlık Yiğit Ali, biliyorsun. Yanıma geldin. Hoş geldin. Aa!
Ya nasıl vuramadım?
<laughs> Yiğit Ali demek ki bazen <coughs> vuramayamazlık olabiliyormuş yani. Onu görmüş olduk. Yiğit Ali, Yiğit Ali ne yaptın Yiğit Ali?
110 vurdum abi.
Güzel vurdun. Hayatımı kaydırdın gene. Hoş geldin. Hadi bakalım. Heyecanlandın mı?
Evet bayağı heyecanlıyım şu an.
Ben de bir heyecanlanmadım değil yani. Aa!
Aa olamaz ya.
Yiğit Ali 5-3 oldu.
5 o.
Yiğit Ali eline sağlık. Çok teşekkür ederim videoma geldiğin için. Çok iyi oynadın gerçekten bu arada.
Sağ ol abi.
Şansı aldım. Ciddi söylüyorum. 2 tane fight'ı şansı aldım. Söylemek istediğin bir şey var mı başka videoya?
Abi ellerini bol yıkasınlar.
Heh.
Bir de dışarı çıkmasınlar. Videoya like atsınlar. Bu kadar.
Aha. Ya seni yerim ya. Bir de izleyenlere böyle bir şeyler söylemek ister misin başka? Zaten söyledin değil mi? Benim kaşıyım pardon. Her neyse teşekkür ederim gene videoya konuk olduğun için bu arada. Buraya kadar izleyenler de like bırakmasaydı like bırakırsa sevinirim. Yiğit Ali'yi de gördüğünüz gibi çok tatlı birisi. Hoşça kalın diyorum ve sağlıcakla kalın. Bay bay.